Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Şimdiden hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum sevgili arkadaşlarım. Bakalım bugünkü kahve falınızda ayrıntılı, detaylı olarak neler çıkacak. İnşallah güzel bir fal olacak. Ee, bayram inşallah bir dahaki bayramda sevdiklerimizle Allah kucaklaşmayı nasip etsin sevgili arkadaşlarım. Ee, bu bayram öyle ya da böyle bir şekilde bu şekilde olmak zorunda. Ama bir dahakine inşallah sevdiklerimizle bir an önce kavuşuruz sevgili arkadaşlarım. Sizler adına niyet ettim, kapattım. İnşallah güzellikler de sizleri bulacak. Beni şu anda kim nereden izliyorsa, hangi takipçim, sadece takipçilerim ve abonelerime niyet alıyorum sevgili arkadaşlarım. Ee, abone olanlar faydalanabilecek. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Hadi bakalım hemen kahve falınızda neler çıkmış hemen bakalım. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şöyle sizler de görün. Evet sevgili arkadaşlarım. Şimdi telvelerinizde e, elinizde bir sapan tutarak ava çıkmış gibisiniz. E, gözünüze kestirdiğiniz e, bir konuyu tam on ikiden vurmak üzereyken e, bazı aksilikler önünüze çıkabilir e, ya da çıkmış gibi görünüyor. E, tabii ki aksilikler canınızı sıkmasın. E, bunların çözümü tam önünüzde duruyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi e, el ele tutuşmuş burada e, evli olan bir çift görünüyor. E, eşinizle el ele gördüğünüz, gördüğüm bu yolda e, birazcık yıpranmışsınız. Yani e, bu evlilik yolu mudur, e, sizi yoran yoksa geçim sıkıntısı mıdır bilemiyorum. El ele çıktığınız bu yol sizi oldukça yormuş sevgili arkadaşlarım. E, tabii ki bu sapmanın e, bir parça eşinizden kaynaklandığını görebiliyorum. E, bu kısa süreli bir ayrılış ya da e, bir küs durumu yaşıyorsunuz. Önünüzdeki aylarda ilişkinizi olumlu bir şekilde e, değiştirebilirsiniz. Hatta eşinizle birlikte e, güzel bir haberi de kucaklayabilirsiniz. Artık bu mucizevi haber bir bebek haberi mi e, yoksa bir ev alma müjdesi mi? Bunu da önümüzdeki aylarda kesin ve kesin göreceksiniz sevgili arkadaşlarım. E, ben yaşayacağınız çok güzel maddi bir yükseliş olacağını söyleyebilirim. E, bu maddi yükseliş işinizle kaynaklı e, gibi görünüyor şu an itibariyle. E, önümüzdeki ayın e, sonlarında, yani Haziran ayı sonlarında iş konusunda yapacağınız e, bir eylem ya da ortaya çıkaracağınız bir durum e, size çok büyük bir katkı sağlayacak parasal anlamda sevgili arkadaşlarım. Çevrenizdeki bir kişi bu gelişmeye tam destek sağlayacak. Yani bu kişi e, iyi de yapsanız, kötü de yapsanız, e, çok iyi durumda olsanız da, çok kötü durumda olsanız da sizin arkanızda e, tam destek görünüyor şu an itibariyle. Şimdi hemen şöyle döndüğümüzde E, son zamanlarda başınız ağrıyor. Boynunuz ağrıyor. E, bir kulak çınlaması yaşıyorsunuz. Bir kulak ağrısı. E, kısa bir zaman içerisinde ilaç kullanmanız e, gerekebilir arkadaşlarım. Kısa zaman, e, çok uzun bir süre değil, belki en fazla bir ay kullanacaksınız. Bu şikayetlerinizden tamamen kurtulabilirsiniz. E, çünkü baş ağrısı inanın ya da boyun ağrısı kulağa muhakkak vuruyor arkadaşlar. Yani bunu birebir yaşayanlardan da biri benim. E, vuruyor ve bunun tedavisi de ilaç tedavisi, bir aylık kısa bir zaman içinde e, bunu tamamen sonlandırabilirsiniz bu rahatsızlığınızı. E, tabii ki geçmiş yıllarda yaşadığınız ve hala unutamadığınız e, güzel bir anınız var arkadaşlarım. Sanki e, tekrar tekrarını yaşayacağınızı söyleyebilirim. E, çünkü fincanınızda gördüğüm gökyüzüne uzanan el görüntüsü. E, bir dejavu yaşamış gibi hissedeceğiniz e, güzel bir gelişmeyle karşılaşacağınızı gösteriyor. E, size güzel şeyler hissettirecek bu gelişmenin e, adında ya da soyadında V harfi olan bir kişi sayesinde olacağını net bir şekilde söyleyebilirim. E, bakın fincanınızda fark ettiğim kuş tüyü dikkatimi çekti. E, yazılı bir yeteneğinizin olduğunu gösteriyor. E, yani bu özelliğinizin üzerine gidip etkili yazılar yazacağınızı e, tanısındayım en azından. Belki bir hikaye yazacaksınız, belki bir kitap yazacaksınız ya da kendi hikayenizi kendiniz yazacaksınız ya da baştan yaratacaksınız. Her şey mümkün. Siz okuduğunuz sürece, o altın bileziği bileğinize taktığınız sürece her şey mümkün sevgili arkadaşlarım. Şimdi tam da bu süreçte fincanınızda bir kararsızlık yaşadığınız bir konuda e, size yol gösteren e, sanki böyle bir yol, ama bu yol e, sanki cennet yolu gibi. Şimdi nereden gittin cenneti gördün diyeceksiniz. Cenneti görmedim. E arkadaşlar, cennet nasıldır? Hepimizin tahmin ettiği gibi hayallerinde çok güzel bir yerdir değil mi? E, ben böyle bir yer olduğunu söyleyebilirim. E, bu karar size asla pişmanlık yaşatmayacak. Yani bu falı e, hangi niyetle, e, gerçekten hangi niyete e, girerek beni dinliyorsanız eğer, ben sizlerin, e, beni izleyen takipçilerin, abone, abonelerin e, niyetine kapattığım için siz de hangi niyete girdiyseniz, hangi isteği dilediyseniz biliyorum ama e, bu dileğiniz sonucunda olacak arkadaşlarım. Yani olmayacak asla bir dilek değil. Asla. Zaten engeli olsa da e, kesinlikle engeli var, öyle var, böyle var, şu var, şu yok derim kesin. Şimdi çok güzel bir hediye mi? Gelişme mi? Tam sezemedim. Ee, bir kutlama ya da bir kutlama katılabilirsiniz arkadaşlar. Bu kutlama sizin hanenizde. Ee, şu anda dört kişi aynı hanenin içinde yaşayan arkadaşlarım, ee, bu evin içinde heyecanlanacağınız bir olay yaşayacaksınız.
E, bu kişinin size karşı gizemli düşünceleri var. Belki bir istemeye gelecekler. O da bir iki ayı hemen hemen var yok arkadaşlarım. E, gizemli düşünceleri var. E, siz bir, o kişi hakkında bazı kuruntulara sahipsiniz. Kendi kendinize bazı kuruntularınız var. E, ama kesinlikle bu kuruntular yersiz olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. E, çünkü bakın hmm, şu önümüzdeki e, üç aylık süre içinde e, bu kişi haneye geliyor. Yani ailenize yeni bir damat mıdır, yeni bir gelin midir? E, kesin bir giriş yapıyor arkadaşlar. E, demek ki bu süre içinde bir isteme olayınız gerçekleşecek. Ama maddi olarak e, bir takım e, sıkışıklığı gidermeniz gerekiyor. Yani isteklerinizi bunları yerine getirebilmeniz için sevgili arkadaşlarım. Ama evin içinde e, huzur tam sağlanacak. Yani evin içinde şu an itibariyle herhangi bir huzursuzluk, ortam yok gibi görünüyor. E, <clears throat> sosyal çevrenize bu aralar gerçekten önem vermiyorsunuz. E, sizi arayanı arıyorsunuz, soranı soruyorsunuz, aramayanı asla aramıyorsunuz. E, görüşmediğiniz arkadaşlarınızla e, görüşmek istiyorsunuz. Malum sebepten dolayı görüşemiyorsunuz. Ayrıca burada e, bir dans öğretmeni mi? E, ya da e, dans konusunda gerçekten çok yetenekli birisi mi bilemiyorum arkadaşlarım. Sizin e, yakın çevrenizde dansa çok yatkın e, ya da dans öğretmeni de olabilir gerçekten. Böyle bir arkadaşınız var. E, kendinizi birçok konuda geliştirmeye gideceksiniz. Dansla ilgili. Erkek olun beni izleyen, kadınla olun sevgili arkadaşlarım. Çünkü artık e, evde oturmaktan sıkıldığınız için e, yani çalışmayı da düşünmüyorsanız eğer e, kendi kendinize bir e, oyalanma ya da kendi kendinizi tatmin etme, e, kafanızı deşarj etme, e, tamamen başka konulara odaklanacaksınız sevgili arkadaşlarım. E, şimdi böyle baktığımızda siz yani tabii ki bu virüs zamanından önce kalabalık ortamlara sık sık giren e, ve sizden gerçekten de o ortamda memnun olan e, arkadaşlarınızı tamamen savunan e, hep böyle ortamlara girmişsiniz. E, yamukluk, yulukluk yokmuş arkadaşlar açıkçası. Yalnız e, bu arkadaşlarınızın içinde henüz belli olmayan e, ya da gerçekten maksadını, niyetini anlamadığınız bir kişi de mevcut. E, ve bu kişiyi hala çözemediniz. Ama sizin bu kişiyle özellikle bayan takipçilerim bu erkekle e, devamında bir ilişkine, ilişki başlayabilir. Yani bu çözemediğiniz kişiyle, gizemini koruyan kişiyle. E, bu durumun e, size kendinizi daha değerli hissettireceğini söyleyebilirim. Ya da kendinize o kişinin size verdiği değeri e, gördüğünüz zaman e, kendinizi daha çok seveceksiniz. Ve o kişiye aslında hiç sevmeseniz de başlarda ya da o kişinin gerçekten üstünde bir gizem olduğunu düşünüyorsanız e, siz bunu çözmek için uğraşmayacaksınız. Zaten siz onunla birlikte olduğunuz andan itibaren e, bu gizemi yaşayarak birlikte göreceksiniz sevgili arkadaşlarım.
E, şöyle bakayım. Ayağınıza kadar, bakın ayağınızın önüne kadar e, vuran deniz suları var. Sanki o denize girmiyorsunuz. Denizin kıyısında ayaklarınızı e, kumda bekletiyorsunuz ama o denizin suyu sizin ayaklarınıza vuruyor. Artık e, o işin hayalini kurmayın. O, o işin hayalini kurarsanız eğer e, hep hayallerde yaşarsınız. Bir an önce eyleme geçin sevgili arkadaşlarım. Şu anda aklınızdaki iş her neyse. E, evinize yakın bir yerde her gün böyle önünden geçtiğiniz sanki e, bir dükkanla alakalı e, bir planınız var. Ya siz oraya bir iş yeri açacaksınız ya da o dükkanda gerçekten çalışmayı çok istiyorsunuz. Yani bunlardan iki tanesi olabilir sevgili arkadaşlarım. E, tabii ki aşka duyduğunuz E, aşka duyduğunuz o inanç e, kesinlikle bitmiş. E, şu anda tabii ki hani eski sevgilim gelecek mi, o olacak mı ya da eşimle barışacak mıyız diye gibi sorular ben sizi hissedebiliyorum arkadaşlarım. E, bu şu anda kapanmamış bir konu. E, yani karşı taraf ne kadar kapandı, bitti, ayrıldık dese de şu anda kapanmamış yarım bir konu sevgili arkadaşlarım. E, ve sizde de bunun bir tedirginliği var üzerinizde. E, karşı taraf korkmuş ya da siz korktunuz. E, aşk diye bir şey var mı? Yıllar geçtikçe sevgi baki kalıyor ama aşk tabii ki uçup gidiyor. O ilk, ilk günkü gibi e, aşklar maalesef olmuyor arkadaşlar. Evlilikte olsa, sevgili hayatı da olsa hiç fark etmez. Daha sonra bir bağlılık başlıyor, bir alışkanlık başlıyor. Sevgi de baki kalıyor. E, ama üstüne gitmemelisiniz. Şu anda ayrılık yaşayan arkadaşlarım, çok ısrarcı olursanız bu kişi daha beter kaçacak. Yani bakın demedi demeyin, e, dediğimin de arkasındayım, daha beter kaçacak. Bu sefer bu kişiye ulaşmanız daha zor olacak sevgili arkadaşlarım. Şu da tabağımız. Şöyle göstereyim, sizler de görün. Şimdi arkadaşlar adında ya da soyadında Samsun'un S'si, İzmir'in İ'si. Her iki şehire de buradan kucak dolusu selamlar. Tabii ki beni şu anda kim nereden izliyorsa hepinize sevgiler sevgili arkadaşlarım. Adında ya da soyadında S ya da İ harfi geçen bir kişiyle alakalı bir konu yüzünden arada tartışmalar olmuş, bir bitirme kararı alınmış. E, ve bu bitirme kararını alan karşı tarafmış. Şu anda beni izleyen erkek olun ya da kadın olun hiç fark etmez. Karşı taraf bir ayrılık kararı almış. E, siz çok fevri davranmışsınız. Bu kişi sizin gözünüzde e, üçüncü kişi gibi duruyor ama emin olun e, size karşı bir iletişimi olacak. Bu sefer e, söz söyleyen, en son sözü söyleyen siz olacaksınız. Siz şu anda e, o yani bu kişinin yaptığı şeyleri siz aslında hak etmemişsiniz.
Gerçekten hak etmemişsiniz. E, çünkü karşı taraf ne, ne yapmak istediğini bilmeden ya da sonunu düşünmeden bazı işlere kalkışmış ve sonucunda da pişman olmuş. E, iletişim kurmayı becerebilecek mi? Karşı taraf bence becerir. E, eğer istiyorsa gerçekten bunu yapabilir. E, çünkü neticede siz insan yemiyorsunuz. Yani gelse durumunu açık açık anlatsa muhakkak ki anlarsınız diye düşünüyorum. E, tabii ki Allah hepinizin hakkında hayırlısı versin sevgili arkadaşlarım. Ne diyeyim? Bu kadar engel yokken, ortalık açıkken, yollar açıkken hala seven insanların bahaneler üretip birbirine gelmesi, gelmemesini asla anlamıyorum. Yani erkek olsun, kadın olsun. Ee, sevgi bu kadar basit bir şey değil diye düşünüyorum. En azından bunu söyleyebilirim. Hepinizi seviyorum sevgili arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.